İstediğimiz noktaya geldik. Zaten ben bu noktayı uzun zamandır istiyordum. Televizyona çıkalım dedim, tenezzül etmediniz. Kavga etmek istiyorsanız hadi yapalım. Şimdi Sayın Başkan.
Prenses Nonna Megas Komnenos, Trebizond'un ihtiraslı prensesi. Annesi Roma prensesi Eudokia Palaiologos'un Bizans'ın imparatorluk kanını, babasından ise Komnenos'un kudretli soyunu miras aldı. Bu iki hanedanın gücü ise oğlunda belirleşti. Şehzade Mikail Selçuk. Nonna'ya göre Roma yorgun, Türkler ise artık durdurulamaz. Osmanlı'nın akınları devam ederken imparatorluğu kurtarmanın tek bir yolu vardır. Belki de imparatorluğu Türklerden korumak yerine imparatorluğun başına bir Türk getirilmelidir. Prenses Nonna'nın hedefi de bu yüzden nettir. Oğlunu Bizans tahtına çıkarmak. Zira onun oğlundan daha kudretli kim vardır bu tahtta oturabilecek? Hem Komnenos'un hem Palaiologos'un kanını aynı zamanda kim taşımaktadır ki? Mikail'in babası Anadolu Selçuklu'nun sönmüş hanedanından bir şehzade. Sultan Mesud'un en büyük oğlu Şehzade Mesud Konya'da sürgünde yaşamaktadır. Karamanoğlu Mahmud'un tahtının yanında gölge etmektedir. Selçuklu bitmiştir ve Mesud bunun kahrıyla yaşamaktadır. Babasının tahtına Karamanoğlu Mahmud oturmaktadır artık. Ve Türklüğün tahtını Osmanoğlu çoktan almıştır. Soru şudur. Bu iki dünyanın mirasını taşıyan bu şehzade gerçekten de tahtı kazanabilecek midir? Hem Türk'ün hakanı olup Osmanlı'yı yenebilecek, hem de Bizans'ın imparatoru, Roma'nın imparatoru olabilecek midir? Bugün Mikail Selçuk ile oynuyoruz. Mikail Selçuk anlattığım üzere Şehzade Mesut'un oğlu. Şehzade Mesut'un babası kim? Sultan ikinci. Mesut, son Selçuklu Sultanı. Annesi Prenses Nonna Komnenos. Prenses Nonna Komnenos'un babası Rum İmparatoru Manuel. Annesi ise Prenses Eudokia Palaiologos. Eudokia Palaiologos'un babası ise sekizinci Mihail Palaiologos, Roma İmparatorudur. Çocuğa sağdan soldan claim verdik. Komnenos kanı, Palaiologos kanı, Selçuklu kanı. Benim tüm fantazilerimin içine vurulmuş hali olarak karşımızda bu yakışıklı beyefendi. Bakalım bu yakışıklı beyefendi Tahtta oturtabilecek miyiz? beş yüz altında başlıyoruz. Sıfır prestij, sıfır. <laughs> Her şey sıfır. Aa, bu bir seri olacak muhtemelen. Tek seferde Roma'ya da gir, şeyi de al, hiçbir şey yapamayız. Zaten hiçbir claim'imiz yok şu anda. Hemen gösterelim. Bizim hiçbir claim'imiz yok. Babamın Anadolu'ya ve Osmanlı üzerine, Osmanlı diyemeyiz buna, İznik üzerine bir claim'i var. Annemin Roma ve Trebizond üzerine bir claim var. İkisinden de ölmesini bekleyeceğimiz sırada bizi yetiştiren Mahmut, ki kendisi arkadaşımız Mahmut Karamanoğlu'nun gölgesi altında burada bir takım işler yapacağız. Biraz para kazanmamız gerekiyor.
Nasıl koyduk be? <laughs> Hep, hepsine gider.
Her ne kadar beş yüz altınımız olsa da bize daha çok lazım, daha çok lazım, daha çok lazım. Hemen bakalım bir Karaman'da şehre inelim. Bize bir görev ver Karamanlılar. Ve yanımızda Musa Karamanoğlu var. Bizim en yakın arkadaşımız ve Karamanoğlu Mahmut'un oğlu. Hireling olabilir. Stewardship. Stewardship'imiz iyi. Stewardship akarız. Güzel. Gidelim. Kampımızda üç kişi var. iki kişi var. Bir anacığım Nonna. Bir de can kuşum, can kardeşim babam Mesut. Burada Konya'da, amcam da hakeza öyle. Keykubat. Ee, Selçuklu Hanedanı devam etmekte. Kirman, bu Kirman kolu. Biz bu tarafa bakacağız. Hanedanın bu tarafına bakmamız daha doğru olur bizim için. Kral Sultan Mesud'un ardından tabii ki babam tahta geçemedi. Geçti mi lan yoksa? Bir bakmak lazım aslında. Senin claim'in Anadolu'ya. Bakalım. Geçememişsin. Benim büyük babamın ardından, Mesud'un ardından Selçuklu tahtı yerle yeksan oldu. Maalesef. Üzücü bir gelişme. Keşke Selçuklular sonsuza kadar devam etseydi.
Kardeşim siz ne istiyorsunuz? Siz ne istiyorsunuz abi, söyleyeyim bana. Ne istiyorsunuz abi?
Osmanlı ondan iyidir. Neyse. Selçuklu soyağacına baktığımız zaman şunu görüyoruz. Yani iki majör olay var bizim için Selçuklu Hanedanı'nda. İkinci Kılıç Arslan ki annesi Almandır. Fatma Danişmentler mi? Yanlış. Annesinin Alman olduğunu biliyorum. Eşi mi Almandı? Allah Allah. Danişment Gazi'nin torunu mu bu? Neyse. Bakayım.
Mehmet, Gazi, Gümüştekin. Yok çıkmadı. Bu çok. Gümüştekin nerede? Whatever ya, tamam neyse. Tamam Altar biliyorsun. Tamam Altar biliyorsun. Danişmentleri de biliyorsun Altar. Tamam sakin ol. Kılıç Arslan'ın oğlu Tuğrul. Tuğrul'un torunu var görüyorsunuz. Davut Bagrationi. Aslında şöyle gelişiyor. Bu beyefendi Ortodoks oluyor ve bu beyefendiyi Gürcü kralı yapıyorlar. Ve soy aslında bu abiden devam ediyor. Yani şu anda aslında Gürcistan kraliyet ailesi ki yani ülkenin başında değiller ama hala bir aile var. Bagratuniler. Tarihteki en eski hanedanlık galiba Bagratuniler. Yanlış bilmiyorsam. Yani bir Japon imparatorluk hanedanı daha eski olabilir belki. Ee, onlar da hala aslında Selçuklular bence. <laughs> Buradan açıdan bakarsak. Kız kardeşi Gürcü Selçuklar gidiyor. Ee, şeyle evleniyor. Kuzeniyle evleniyor. Keyhü birinci Keyhüs'le evleniyor. Ve buradan Keykubat doğuyor vesaire falan filan. Bu tarafa baktığımız zaman, benim tarafa baktığımız zaman bakın bu benim dedem. Dedemin erkek kardeşi Konstantinos Melikis olmuş ve oradan da devam etmiş böyle. Aslında bunlar da Selçuklular. Yani bizim hanedandan sayılıyorlar. Ee, dedemin babasının, dedemin babasının amcası Rukeldin Sultanos, Sultanos hanedanlığı kurmuş burada ki onlar da mı devam ediyor? Aynen öyle. Alexios var burada başlarında. Herkes biraz dağılmış. Biz dağılmayacağız. Bizim bu arada biz buradan Oğuz Kağan'a kadar gidiyoruz. Gidelim mi? Yani Arslan, Dukak, Kınık hanedanı, Kınıklar. Tengiz, Oğuz. Oğuz il. Vay be. Ey koca Oğuz. Vay anasını ya. Ne kudret, ne kudret, ne ihtişam. Ne ihtişam. Neyse, hanedanımıza baktığımıza göre artık bir takım şeyleri çözme yolunda adımlar atmamız gerekiyor. Scout for Talent yapalım yolda. Kendimize yoldaş eyleyelim. Yoldaş bulalım. Oyun kasmazsa inşallah. We are so cooked ya. Babacım hadi. Hadi. yirmi yedi, yirmi sekiz. Niye bu kadar yavaş gidiyoruz ya? Yalın ayak mı gidiyoruz biz? Yalın ayak gidiyoruz tabii canım. Wanderers'tan ziyade Swords for Hire yapalım. Sonra Legitimist yapacağız claimlerimiz geldiği zaman. Annem veya babam öldüğü zaman. Çaka. Tabii ki katılabilirsin bize Çaka. Şu karizmaya bak, şu zırha bak. Hey maşallah yiğidim. Sana bir de Bizans prensesi çözeriz. yüzde elli elli. Siktik. <laughs> Senle ben İbrahim'le Süleyman gibi olacağız. Hünkârım, baharda Manisa'ya gidelim. Birlikte.
Mus ne? Manisa mı? Niye? Yani değişiklik olur yani. Niye Manisa'ya gidelim oğlum? Ne alaka Manisa? Ya öyle içimden geldi ya. Lan doğru düzgün bir yere gideriz baharda. Manisa'da ne yapacağız? Ne var Manisa'da var ya? Aydınoğlu mu var? Rodos Şövalyeleri mi var? Kim var belli değil şu an Manisa'da oğlum. Ne yapacağız Manisa'da? Allah'ım ya Rabbim ya. Aralarında geçen bu konuşmanın ardından kafile yoluna devam eder. Edemiyor yoluna kafile. Hadi, hadi ıkın kardeşim. Anadolu karmaşık bu arada. Bakalım hemen Anadolu'ya. Eretna var burada. Kendileri Uygur ve Alevi. Aa, Saruhanoğulları, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Tekkeoğulları, İnançlılar, İnançlılar, Lüzinyanlar, Komnenoslar, Palaiologoslar, Osmanoğulları. Evet.
Başkanım nasıl koyduk be? <laughs>
Bizim için asıl önemli olan Bizans olacak. Oha, seçmemişim. Herhalde Bizans olacak bizim için asıl büyük mesele. Annem önce çünkü Bizans'ta iyi bir claim'im, sağlam bir claim'im olacak. Theodor gel bize katıl. Katıldı. Çok güzel. Alvin, Simon, Theodor o mu? Nonna ve Musa düelloya tutuşuyor. Annem ve en yakın arkadaşım. Saçmalama. Sen bana babalık ettin. Benim babam kötüydü yani. Sen iyi bana babalık ettin. Mahmut. Bunu unutmayacağım. Eretnalara saldırıyor. Belki girebiliriz. Kabul edecek mi? Etti. seksen sekiz adam var ama olsun. Güzel. Çok iyi. seksen sekiz adam seksen sekiz adamdır. Şehzade Mikail seksen sekiz adamıyla geldi ve bize yardım etti. Dipnot. Şu seksen sekiz adamı hadi erzağı sıfırlayalım da kaç adam olduk? yüz otuz ki yani fena değil yine yüz otuz küsur adam. O atlı koşturması olduğu için sevgili Musa. Eyvah. Hah, aldık. Alamayacağız gibi hissettim. Ben Şehzade Mikail'im, Selçukzade Mikail'im ulan ben. Ben dilenci değilim. <gasps> Musa. Hayır. Ulan Temuçin seni var ya. <gasps> Aa.
Devleti Aliye'nin direği benim. Bu yüce imparatorluğu ben yönetiyorum.
Şok. Adam hem savaşı kaybetti hem oğlu gitti. Aa. Çok kötü. Musa'sı ne yapacağım lan ben?
Oyun kurgusunda İbrahim olarak kurguladım ben onu ya. Asla kabul etmiyorum bunu. Asla. Asla kabul etmiyorum. Manisa'ya gitmek istiyordu. Böyle olsun istemezdim. Vallahi üzgünüm yani. Oğlunu da aldık, ölü getirdik falan ama. Ben de seviyorum senin oğlanı ya. Dayıcım ağlama, beni de ağlatacaksın. <laughs> Var git yıkıl lan. Oğlumun ölüsünü getirdin ya. Denetorluk mu yapayım sana ya? Kırık borazan da göstereyim mi sana?
Perhaps you come to tell me why my son is dead.
Boromir öldü öldü. Benim oğlum öldü. Ben artık bundan sonra kötü bir adam olacağım. Tamam Mahmut'um. Tamam Mahmut'um. Sen nasıl istersen. Bu arada savaştaki yardımlarını da yok sayıyorum. Sana kuruş para yok. Eyvallah. Eyvallah. Oğlum bu savaş için öldü senin ama eyvallah, hadi bakalım. Hadi. Eudokia. Eudokia. Yollar ayırmamıza gerek yok ya. Aa. Aa. Ne demek ya? Kızım. Ben sana yaslayacağım. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Gel lan buraya. Eudokia selam. Selam. Merhaba. Ne haber? Ha bu kadar mı ya? Buraya mı gidecektim? Anasını satayım. Oradan Rodos'a uğra. Rodos'tan Kipros'a uğra. Kipros'tan Mersin'e geç. Yok. Pardon. Yanlış oldu. Side'de değil mi bizim iş? Side'den çıkarınca ha şöyle. Benim tatil güzergahları. <laughs> Side, Kıbrıs. <laughs> Benim tatil güzergahları anasını avradını ya. Belek. Ha, devam. Gardener oldum. Yok, Gardener olamadım. Olsun. Güzel. Eşari olma, gel bize takıl ya. Eşari olma ama. Bizim istekler. Sana da yemeğini vereyim gel. Aşkenazi. Uuu. Eudokia senin için geliyorum aşkım. Aşkım balım. Arım balım. Peteğim. Sizin kaç adamınız var? Olur. Köylü devrimine hazır mısınız arkadaşlar? Köylü devrimi vakti. Rıttırı rıttırı. Köylü devrimi.
Köylü devrimi ulan. Köylü devrimi be. Köylü devrimi sayesinde kazandığım askerlerle öteki savaşı da bitireceğim. Köylü devrimi. Buğra gel sana şey veririm. Harçlık. Artık yedi bin adamım var. Nereye gidiyorum? Ha. Konya'ya. Kenya'ya değil. Öldürsem mi? Ransomlasam mı? on beş ransom az ya. Anam kızacakmış bana bunu öldürmezsek. Yani bu daha iyi ya. Özgür Aydın. Devrim mi oluyor acaba? Devrim, devrim oluyor şu an. Devrim oluyor. Fena adamımız yok artık. Ali Osmaniye hazır adamı da azken. Çökme zamanı. Süleyman hep başbakan değil, hep hünkâr da değil. Böylelikle bu savaşı kazanıp bu bölümü kapatırız, mis gibi olur. Çok iyi olur. Çok iyi olur. Hiç edayımız yok. Böyle bir sıkıntımız var. Ve muhtemelen bu tarafta Osman'ın düşmanlarıyla da kapışmak zorunda kalacağız. Ama bakalım. Aa, oğlum oldu. Adını Mesut mu koysak, ne koysak ya? Alexios, Manuel, bizim atalar ve Keykubat. Keykubat, Murad ya, Murad iyidir. Murad. İsyan dövmem lazım. Sonuç olarak isyan dövelim. Sıkıntı yok. Burada Yunanlar ayaklandı tabii. Yani aynı zamanda biz artık popülist lideriz arkadaşlar. Biz bir ayaklanmayla devrim yaptık. Devrim. Devrimle... Aa, benim savaş aletim yok. Trebuchet basacağız. Ha, geri dönelim arkadaşlar. Geri dönelim arkadaşlar. Ray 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 sesimizi. Şunu da iyice fullleyelim. Sonra gidin. O bir de abi geldi. Black Death geldi. Isolate the capital. Enter seclusion.
Siktir et, ben yönetmem orduyu. Bana öyle, ölek mi? Şimdi Bursa hazır güçsüzken Bursa'ya çökmek lazım. Buğra gitti. Yağmala babacım, yağmala. Sabaha kadar yağmala. Çok da umurumdaydı. Kim öldü? Annem. Reclusive olalım. Çok kötü oldu. Anneciğim. Canım anam. Sultanım anam. Sana yemin olsun. Sana and olsun. O tahtı alacağım. Önce babamın tahtını, sonra senin tahtını alacağım anam. Önce babamınkini, sonra seninkini anam. İstedikleri kadar yağmalasınlar ya. Sıkıntı yok baba. Karısını mı esir aldık? Çok iyi. Bir de şurada döv şunu. Osmanoğlu ve Selçukoğlu. Kim? Bakalım haklı sultan. Göreceğiz. İznik'i de alalım ve bu artık bitsin. on altı ay çok geldi ya. Gordium daha kısa sürebilir. Gordium'un düğümü daha kısa sürede çözülür yani. Sen benim kuzen falan değilsin değil mi? Niye değilsin? Annemin kuzenisin çünkü. Okey. Ve bitti. Rat dat daradat. Dat daradat nara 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 rat daradat dom dom. Bir Selçukoğlu tekrar tahtta. Hamdü senalar olsun. Hamdü senalar olsun. Hamdü senalar olsun. Ve başkentte tabii ki İznik. Bursa mı? Neresi? İznik'tir bizim başkentimiz. İznik'e çekeceğim. Ha, ama çekemiyorum. Niye? Aa, bir de seninle mi uğraşacağız? Okey. Aa, oyunu çok iyi bir noktada mı bitiriyoruz? Az çok. Devleti Osmaniye derken hocam. Devleti Rum. Bu da Rumi. Renkte mavi. Destur. Şah Mikail Hazretleri. Prenses Nonna'dan doğma. Şehzade Mesut'tan olma. Mikail Mesudoğlu. Sıradaki hedefi Roma. Önce Venedik'i tokatlayacağız. Ardından Bizans İmparatorluğu'nu. Ardından Trebizond'u alacağız. Vay be. İyi ilerledik ha. Bir devrim lideri olarak. Çok enteresan bir şekilde. Güzel oldu ama yani. Hepsi güzel.